Welcome to Zandvoort. We've got a treat for you today with its trademark banked corners and a sea of orange t-shirts.
Sezonun on beşinci yarışı olan Hollanda Grand Prix'sinden herkese merhabalar Formula bir tutkunları. Bu hafta Zandvoort pistinde sezonun ikinci yarısına başlamış olacağız.
Welcome along to the Dutch Grand Prix.
Max Verstappen'in kendi evindeyiz. Gerçekten sürüş yapması keyifli diyebileceğim pistlerden birisi, her ne kadar geçiş yapmak zor olsa da.
Zandvoort circuit then, fourteen corners, ten to the right and four to the left, with plenty of steep camber and elevation changes to keep our drivers on their toes throughout the two point six mile lap.
Bugün Hollandalı dünya şampiyonuyla son sıradan yükselmeye çalışacağız. on dört virajın bulunduğu bu küçük pistte bakalım kaçıncı sıraya kadar yüksel bakalım kaçıncı sıraya kadar yükselme şansımız olacak.
And watch out for cars making use of the D R S zone into turn one. Grid. We have Fernando Alonso, Leclerc, Esteban Ocon and Norris, Sainz, Stroll, Hadjar and Pierre Gasly, Hamilton, Hülkenberg, Yuki Tsunoda and Albon, Lawson, Antonelli, Gabriel Bortoleto and Jack Doohan, Bearman and Max Verstappen completes the grid.
Başlamadan önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Özellikle bu hafta yarış podyum tahmini, yine tempo konusundaki görüşlerinizi bekliyorum. Açıkçası bu hafta McLaren'in yine oldukça kuvvetli olmasını rahatlıkla bekleyebiliriz. iki bin yirmi dört sezonunda burada Lando Norris yarışı domine ederek kazanmıştı. Her ne kadar startta hata yapmış olsa da sonrasında toparlamayı başarmıştı.
You're in the cockpit, what's the visors down?
Saf hız anlamında Red Bull'a göre
What are the challenges for the driver?
Well, what an incredible circuit.
daha üstün olduğu için McLaren çok zorlanmamıştı.
It feels just like a roller coaster.
Bu hafta şimdi Verstappen kendi evinde olacak.
This track has some extreme banking, but if you walk the track, you almost feel like you're horizontal.
Kendi taraftarlarının gücüyle burada kazanmak isteyecektir. Kesinlikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yıllarında burada galibiyete ulaştı. Yine tabii ki iki bin yirmi iki yarışını da kazanmıştı. Medium lastiklerle başlayıp sonrasında soft lastiğe geçiş yapıyoruz. Son sıradan yükselme yaptığımız için beş kırmızı ışığı bekliyoruz Hollanda Grand Prix'sinde ve yarışa start veriyoruz. Önümüzdeki Jack Doohan ve Oliver Bearman'a karşı ileriye doğru atıldık. İç tarafta Kimi Antonelli, şimdi Gabriel Bortoleto'nun da iç çizgisinden geçiş yapmaya çalışıyoruz ancak Mercedes sürücüsü Antonelli peşimizdeydi. Ön bölümde Alex Albon, Liam Lawson var. İki eski Red Bull sürücüsü diyebiliriz. Dış taraftan bir şansımızı deniyoruz ama pek bir boşluk bulamadık şu aşamada. Startta dört sıra birden kazanmayı başardık. Bu da ilk sektör için oldukça iyi bir sayı diyebiliriz. Williams sürücüsü Alex Albon şu anda Lawson'a geçildi. Burada bir atak fırsatımız olur mu içeriye doğru? Hafif bir bakış atıyoruz ama gerçekçi bir fırsatımız olmadı. Geçiş yapması zor dediğim gibi ama bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Macaristan'a göre biraz daha kolay diyebilirim. Macaristan'da özellikle üçüncü sektördeki çekiş bölümleri, yavaş virajların fazlalığı çok zorluyordu. Burada biraz daha şansımız var. Şimdi taraftarların önünde, turuncu ordunun önünde Alex Albon'u geçmek üzereyiz ve son virajda Albon'u geçiyoruz. on beşinci sıra. Lawson'ın peşinde olacağız. Oscar Piastri yarıştaki liderliğini koruyor ve ilk turu lider olarak noktaladı. D R S açıldı. İkinci turdayız.
Ön bölümde Hülkenberg, Tsunoda takım arkadaşımız var. Pierre Gasly ve onun önünde Lance Stroll, Aston Martin sürücüsü. Aston Martin adına iki bin yirmi üç yılında Fernando Alonso burada podyuma çıkmıştı. Yağmurun da etkisiyle gerçekten güzel bir performans ortaya koymuştu Fernando Alonso. Sırada şimdi Lawson var bu arada. Çimenlere doğru taşıyoruz. Ufak da bir temas yaşandı. Birinci sektör sonunda pes etmedik ama atağı tamamlayamıyoruz. Ne yazık ki halen daha yakınız ama burada geçişi gerçekleştiremedik.
You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead.
Yarış mühendisimiz Mark kirli havanın bizi etkileyebileceğini söylüyor.
Try to get past as soon as possible.
Zaten bunu biliyoruz. Çok da önemli bir bilgi değil. F bir yirmi beşe bu arada güncellemeler geldi. Oynanış açısından daha da iyi olduğunu söylemem lazım. İlk versiyonu zaten iyiydi. Bunu inceleme videosunda bahsetmiştim detaylıca. Şu anda gelen son güncelleme ile daha oturmuş bir oynanış var eğer ki bozmazlarsa. Sadece içerik sıkıntısı var. O da zaten oyunun o da zaten oyunda son dört yıldır devam eden bir problem diyebiliriz. Lawson'u geçiyoruz bu arada. Hülkenberg'in peşinde olacağız. Sauber'e karşı içeriye doğru biraz beklenmedik bir noktada atak yapıyoruz ve bir sıra daha aldık. Sırada takım arkadaşımız Tsunoda. D R S mesafesindeyiz ama burada bir D R S treni olduğu için çok kolay bir geçiş olmayacaktır. Biraz daha risk almamız gerekecek. Ve bu arada neredeyse çakıl havuzuna doğru gömülecektik. Güzel bir kontrolle aracı kontrol altında tutuyoruz. İlk defa izleyenler için söyleyeyim. Direksiyon setiyle oynuyorum ve zorluk seviyemiz yüz beşte. Tüm asistler kapalı. Sadece Zandvoort'ta uzun zamandır sürüş yapmadığım için fren noktaları açık asistler konusunda. Evet, bu arada şimdi Tsunoda'ya karşı çok yakınız. Ön bölümde Stroll ile Gasly'nin mücadelesi de var. Dışarıdan takım arkadaşımızı geride bırakıyoruz. Stroll bu arada Gasly'ye geçildi. Aston Martin'i de geçebilirsek gerçekten güzel olacak. Pierre Gasly'nin peşinde puan barajına biraz daha yaklaşacağız. Çimenlere doğru taşıyoruz ama Stroll'e karşı pes etmiyoruz. Lawson'da olduğu gibi bu kez atağı tamamlamak için lastik lastiğe mücadelemiz devam ediyor ve sonunda Max Verstappen'le Stroll'ü geride bırakmayı başarıyoruz. Sırada Pierre Gasly. Alpine sürücüsü şu anda puan potasında ama kaçınılmaz son geliyor onun için. Alpine tarafında da sezonun en büyük hayal kırıklıklarından birisi. Sezon başında çok büyük beklentilerim vardı ama yani bir türlü istediğimiz noktaya gelemediler.
iki bin yirmi altı yılında Mercedes motoruna geçiş yapıyorlar zaten. Renault motoru tamamıyla artık çekilmiş olacak üzücü bir şekilde. Yatırımlar vesaire oldukça duraksamıştı. Alpine tarafında Pierre Gasly'ye karşı sıfır nokta iki saniyelik bir mesafe var ve birinci virajda içeriye doğru biraz geç frenajla atağı tamamlamak üzereyiz ama karşı atak geldi Fransız sürücüden.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
Şimdi yerimizi sağlamlaştırıyoruz. iki nokta bir saniyelik farkla Lewis Hamilton dokuzuncu sırada, orada bir grup var. Eğer ki yaklaşabilirsek bu grupta kolaylıkla yükselebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü çok yakınlar. Birbirleriyle mücadele ettikleri için illaki bir fırsat çıkacaktır. İlk bölümü biraz daha da uzatabiliriz pit konusunda. Çünkü bu grupta vakit kaybediyorlarsa biraz daha dışarıda kalıp onların önüne overcut'la geçebiliriz. Bu da önemli bir strateji olacaktır bizim için.
Okay, so gap to the car ahead, two point one seconds.
Bu hafta yine ben Oscar Piastri'nin ön planda olacağını düşünüyorum. Macaristan'da aslında kazanacaktı. Sadece bir iki tura daha ihtiyacı vardı diyebiliriz. Ama bazı bölgelerde yaptığı seçimler çok saçmaydı. Mesela atak yapma eğilimi olmaması gereken yerde atak yaptı ve neredeyse iki araç da yarış dışı kalacaktı. O konuda biraz hata yaptığını düşünüyorum.
Okay, we're approaching...
Hamilton, Ferrari kariyeri gerçekten şu anda kabus gibi gidiyor kendisi adına. Bu hafta yine zorlanabileceği bir piste gidiyoruz bence. Çünkü ayar yapması ve denge bulabilmesi kolay bir pist değil. Lewis Hamilton'ın Ferrari'sinin peşindeyiz. Pit aralığı açıldı.
Okay, the pit window's open, so let's box this lap, box this lap.
Hamilton'a karşı pek bir fırsatımız yok şu anda. Burada belki bir fırsat kollayabiliriz. Dış taraftan gelmeye çalışıyoruz. Ferrari ve Red Bull mücadelesi. Şu anda daha iyi bir çekişle geliyoruz ve Lewis Hamilton'ı geride bırakmayı başarıyoruz. yedi kez dünya şampiyonu, dört kez dünya şampiyonu Max Verstappen'e geçildi. Bu şekilde dokuzuncu sıraya çıkıyoruz. Önümüzde Racing Bulls, Isack Hadjar var. Sonrasında Carlos Sainz, Esteban Ocon ve Russell. Onların en önünde ise Charles Leclerc var. Kesinlikle bir tur daha dışarıda kalacağız. Bu şekilde bu isimlerin önüne geçme şansımız çok yüksek. Pit stopla birlikte. Çünkü bunlar burada vakit kaybediyorlar.
Okay, pit in this lap, and remember the speed limit.
Önümüz açıldığında iyi bir tur atarak bu mesafeyi kapatabilirim.
We'll be penalised if we exceed it. Keep that in mind as you approach.
Elimde daha fazla kullanabileceğim hız var. Şu anda her şey yolunda. Macaristan'a göre biraz daha keyifli bir sürüş var diyebilirim araç içerisinde.
Evet, Carlos Sainz de bizim gibi pite girmeyi tercih etmedi. Tsunoda zaten sert lastikle başlamış. O da çok ilginç bir tercih.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Carlos Sainz umarım bizi çok tutmaz. Çünkü dediğim gibi farkı kapatmak için zorlamam gerekiyor. Birinci sektör sonlarında çok yaklaştık. Verstappen'in eski takım arkadaşı o da Toro Rosso döneminde. Zandvoort aslında pist yapısı açısından baktığımızda fena olmasa da çok yakın mücadele göremiyoruz pist yapısı gereği. O, o nedenle bazen sıkıcı geçebiliyor. iki bin yirmi altı içinde bu arada motor kuralları konusunda birçok endişe devam ediyor halen daha. Yani zaten F bir motor kuralları konusunda iki bin yirmi bir yılında dondurma hatasını yapmıştı bence. Şimdi bir de iki bin yirmi altıda yapılacak hata işleri iyice garipleştirebilir. Şimdi pit stop zamanı. Red Bull mekanikerleri bakalım nasıl bir servis yapacak.
Okay, Yuki is coming in for his stop now.
iki nokta beş saniye oldukça hızlı bir pit stopla yarışa dönüyoruz.
Okay, let's go now. Come on. That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Bakalım önümüzdeki isimlerin önünde olabilecek miyiz? Şimdi pit çıkışında çok yakınlar. Russell geldi. Arkasında Charles Leclerc var. Santimlerle Russell'ın önünde kalabilirdik ama maalesef ki Russell'ın önünde değiliz. Yine de güzel Charles Leclerc'i geride bırakıyoruz ve Carlos Sainz'i de geçtik pit stop'ta. Daha iyi bir pit stop servisiyle yarışa döndüğümüz için. Önümüzde yedi tur var. Aynı lastiklere sahibiz. Onun lastikleri bir tur daha eski ama çok büyük bir fark olmaz. Hatta hiç fark olmaz diyebiliriz.
That's Russell just ahead. Push for the position.
Saf hızla geçmemiz lazım Mercedes'e.
Okay, the gap is less than a second. They're on fresh softs.
Mercedes'in de iki bin yirmi altı yılındaki yeni motor kurallarında öncü olabileceği konusunda çok fazla söylenti var ama bunlar dikkate alınmaya değer mi emin olamıyorum.
Their tyres are just one lap old. Time last lap, one thirty-two point nine.
Çünkü nereden bilecekler kimin ne aşamada olduğunu ya da Mercedes iyi ise Ferrari'nin ya da Honda'nın hangi aşamada olduğunu bilmiyorlar. Aşağı yukarı bir tahmin yapabilirler. Bilgi akışları ve sızdırmalar illaki oluyordur ama bu konuda kesin bir yargıya varmak mümkün değil. iki bin on dörtte olduğu kadar büyük bir açıklık olursa zaten F birin çok fazla sıkıntı yaşayacağını söyleyebiliriz. Son sektörde en iyi dereceyi yakaladık Russell'a karşı.
Okay, so we're leading our teammate by six point one seconds.
Mercedes'le Red Bull'un mücadelesi bir kez daha iki bin yirmi bir yılında burada resmen Red Bull ezmişti Mercedes'i. Pek yaklaşma fırsatı vermediler Bottas ve Hamilton ikilisine. on dördüncü tura giriyoruz.
Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tyres.
Biraz daha yakınız ve içeriye doğru tehlikeli bir atak yapıyoruz Russell'a karşı, ancak çok gerçekçi bir atak fırsatı değildi. Biraz iyimser bir durumdaydık ve atağı tamamlayamadık ne yazık ki. Birinci sektörde kuvvetliyiz. O nedenle burada yakın kalmaya çalışacağım. Ki ikinci ve üçüncü sektörde biraz mesafemiz yakın olsun. sıfır nokta bir saniye, gerçekten çok yakınız. Mercedes arka kanadı şu anda Max Verstappen'in gözleri önünde. iki bin yirmi birde Hamilton'ın arka kanadına dokunduğu için ceza almıştı. Para cezası kesilmişti. Oldukça tuhaf bir sezondu gerçekten. Birçok olay vardı. sıfır nokta üç saniye. Bu şekilde çıkabilirsek start finish düzlüğüne bence geçeriz. Bataryamız biraz sıkıntılı ama geçişi tamamlayabileceğimizi umut ediyorum. Evet, D R S'yi açıyoruz. Russell kaçıyor bu noktada. Max Verstappen peşinde. Bu ikilinin arası uzun zamandır gergin. Dış taraftan geliyoruz. Kolay bir geçiş olacak gibi ve Verstappen'i dördüncü sıraya çıkarıyoruz. Bundan sonra Alonso var ama beş nokta dört saniyelik fark. Hadi beş diyelim. üç turda kapanmaz. Yani bayağı bir sıkıntı. Hata yapması falan lazım. O da oyunda pek mümkün değil şu aşamada. on yedinci tura doğru gidiyoruz ve Russell çok yakın. D R S ile beraber geldi ve karşı atak yapıyor.
Okay, you're losing a small amount of time to the car behind. Let's keep pushing.
Britanyalı sürücü. Yerimizi koruduk zor da olsa. Şimdi biraz arayı açmam lazım. Yoksa son turda bize biraz problem çıkaracak gibi görünüyor. Evet, son turdayız. iki nokta bir saniye civarına indirmeyi başardık farkı ama yarışın sonuna geldik. Buradan artık bir şey yapabilme şansımız olmayacaktır. Yine de yirminci sıradan dördüncü sıraya çıkmak fena değil diyebiliriz. Podyuma çıksak tabii güzel olurdu ama maalesef olmadı. Piastri galibiyete ulaşırken Norris ikinci sırayla yetinmek zorunda kalacak. Biz de damalı bayrağı dördüncü sırada görmeye doğru gidiyoruz. Hollanda Grand Prix'sinde Zandvoort'ta Verstappen kendi taraftarlarının önünde yarışı dördüncü sırada bitiriyor.
What it is. You're just too slow. So uh, it's impossible to keep them behind.
Yine dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. Yorumlarda tempo tahmini konusunda görüşlerinizi bekliyorum. Yine F bir gelişmeleri için Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Piastri as he takes the checkered flag and wins.
Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere.
And they led every single lap of
Hoşça kalın.
Drivers, but the wait is always worth it.
the
Bring them out to the awaiting crowd. It's time for our podium celebrations. They give out trophies for the winners today. Has in store for us next time out.
Hey there.
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.